Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrar saç açma yöntemi deniyoruz. Bu kez arkadaşlar limonla saç açmayı deneyeceğiz. Hemen videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar malzemelerden bahsedeyim. Bir su bardağı kadar limon suyuna ihtiyacımız var. O yüzden limonların suyunu çıkartacağız. Şöyle bir limon sıkacağım. Limonlarımızı kesip tek tek suyunu çıkartıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar limon saçı kurutan bir şey. O yüzden limonu direkt saçımıza uygularsak çok büyük zararları olabilir. O yüzden de limonun etkisini bir tık azaltmak için biz saçımıza limonu arkadaşlar işte bir şeylerin içerisine koyarak yapacağız. Bu arada ben hem konuşurken hem de suyu sıkıyorum. Evet, iyicene sıkacağız. Daha sonra suyla birleştireceğiz ve saçımıza uygulayacağız. Bunu arkadaşlar nemli saçımıza uygulamamız gerekiyor. Yani işte önce saçınızı işte neresine uygulayacaksanız orayı güzelce ıslatıp hemen ardından bu suyu saçınıza uygulamanız gerekiyor. Şöyle güzelce limonlarımızı sıkalım. Şu ana kadar bunu da sıkarsak bu üçüncü limon oluyor. Evet, daha önce tarçınla saç açmayı denedim. Hiçbir işe yaramadı. Siz de biliyorsunuz. Şöyle. Hemen bunu bardağa dökelim bakalım ne kadar çıkmış. Evet, tam bir su bardağı, hatta bir tık fazla bile çıktı. üç tane limon yetiyormuş arkadaşlar. Bir su bardağı limon suyunu elde ettik. Şöyle kenara bırakıyoruz. İkinci malzememiz bir litre su. Bu bir litre su. Şöyle bir litreden daha büyük bir sürahi alıyorum. Bu sanırsam bir buçuk iki litre civarı. Şöyle bir litre suyumuzu içine döküyoruz. Evet, iki litreymiş bu silahımız. Daha sonra bir su bardağı limonumuzu döktük. Şöyle hemen geliyorum. Evet. Şöyle bir tel çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum.
Evet, su ve limonu güzelce birleştirdim. Şimdi bunu içine koyacağımız bir sprey şişesi lazım. Onu getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi limon suyunu bir sprey şişesine koyacağız. Benim sprey şişem yok. Şöyle Elsev'in ikili bakım iksir var. Bunu bitirmiştim. Güzelce yıkadım ve limon suyunu buna koyacağız. Bu iki yüz milimmiş. Hemen şöyle limon suyumuzu buranın içerisine döküyoruz. Evet, bunlar da kaldı. Eğer ki işe yararsa diğerlerini de uygularım. Zaten tüm saçıma bunu uygulamayacağım arkadaşlar. Saçımın belli kısımlarına tek uygulayacağım. Bunu nemli saçımıza uyguluyoruz. Yani işte e, ben şu kadar falan bir saçıma uygulayacağım. Bir saniye göstereyim. İlk başta şu kadarcık bir saçıma uygulayacağım. Daha sonra beğenirsem etkiyi tüm saçımı aynı şekilde açmayı düşünüyorum. Saçımı ilk olarak ıslatacağım. Daha sonra bunu uygulayacağım. Güneşte bekleyeceğim. Şu anda e, bizim balkonda güneş var. O yüzden balkonda oturacağım. yirmi dakika, yarım saat civarı bekledikten sonra e, saçımı yıkayacağım ve bakacağım etkisine oldu mu olmadı mı, işte tam anlamıyla saç kuruduktan sonra bakacağız. Bu az bekletildiği için saçım açık bir şekilde bekleyeceğim güneşte. Şimdi ben bunu uygulayıp geleceğim arkadaşlar. Şu anda limon suyunu saçıma sürdüm arkadaşlar. İlk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Doğrusu saçıma sıktığım gibi saçımın kurumasını bekliyordum. Ancak nemli saça uyguladığım için hiçbir kuruluk olmadı. Kokusu gayet güzel arkadaşlar. Tarçının kokusu gerçekten çok iğrençti. Ancak bunun böyle tatlı, çok hafif bir kokusu var. Kokusu güzel. Eğer ki açma işlemi güzel olursa artık benim favori saç açma yöntemim bu olacak. Şimdi yarım saat bekliyorum ve daha sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk dakikadır e, saçımın kurumasını bekliyorum. Saçım tam anlamıyla kırk dakikada kurudu. Sizinki otuz dakikada da kuruyabilir, yirmi dakikada. Benimki kırk dakikada kurudu. Şimdi saçımı yıkıyorum ve gelip sizlere sonucu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, saçımı yıkadım ve inanılmaz bir sonuç aldım. Gerçekten muazzam. Hakikaten söylüyorum ki bu limon suyu çok işe yarıyor saç açma konusunda. Eğer ki daha güzel bir yöntem bulmazsam bu yöntemle devam edeceğim. Saçımı en az iki ton kadar açtı arkadaşlar. Daha fazla açamadı, zaten koyu bir saç. Daha sonra tekrar o tarafı iki gün arayla e, tekrar açacağım. iki gün sonra bu, o tarafı tekrar açmayı deneyeceğim. O zaman başka bir yöntem kullanacağım ve O zaman yine video çekerim. Şimdilik arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.